Herkese yeni bir haftadan, yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba güzel dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün haftaya ben tabii ki de Azize'nin sırrıyla başlayacağım yine. Kanala gelen, yorum yapan, abone olan güzel kalplerinize kocaman bir teşekkür bırakıyorum. Hazırsanız herkes şöyle bir odaklansın. Bakalım haftaya neyle başlayacağız? Önce bir sırrı şu kuşların altına koyalım bakalım. Ben kartları dağıtırken sardırabilirsiniz. Bakalım neler sizi bekliyor bu hafta, bir görelim. Umarım herkes iyidir. Umarım günleriniz güzel geçiyordur. Kartları dağıttıktan sonra arkadaşlar 3 tane kart belirleyeceğim. Yüksek benliğiniz size ne söyler? Bu videoyu ne için izliyorsanız yüksek benliğiniz bakalım size ne söyler? Oraya 3 tane kart koyacağım. 1, 2, 3 diye numaralandıracağım. Herkes kendi enerjisine yakın olanı seçebilir. Bir de Lenormand koyalım bakalım. Bu kartların da enerjisi müthiş ya. Ben kartlarımı dizdim. Ay gene üçüncü kişi etkili bir açılım olacak gibi <laughs> hissediyorum çünkü deste altı yılan geldi. Ya da şifalanma sürecinden de bahseder tabii. Hemen ön yargılı olmayalım. Diğerlerini de deste altına bakayım o zaman. Geçmiş yaşamlar. Ve kader. Kadersel bir etki söz konusu olacak bu açılımda. Şimdi buraya 1, 2 alt alta koyuyorum. Ve 3. Görüyor musunuz? Şöyle yapalım. 1, 2, 3. 1, 2 ve 3. Hangisinin enerjisine çekiliyorsanız arkadaşlar onu bir aklınızda belirleyin. Açılımın en sonunda 1, 2, 3 olarak değerlendireceğim. Peki gelelim açılımın esas mevzusu bize ne diyecekmiş bakalım. Bir de alabilseydim kartı. Oo. Şimdi arkadaşlar burada yalnız olan bir kişiden bahsediyoruz. İnanılmaz yoğun, derin bir yalnızlık içerisinde. Bir ikilem, bir karar verme aşamasında. Yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal, ne yapacağını bilmeyen ama bir karar vermesi de gereken biri. Burada asa ikilisi şundan bahseder. Beni bağlayan bir yer var. Her şeyim orada mevcut. Fakat ben daha fazlasını istiyorum sanki. Beni bağlayan o yer bana huzur vermiyor. Ne yapabilirim? Neyi seçebilirim? Yalnız başına bunu düşünen bir insandan bahsediyoruz. Ve seçtiği şey ona mutluluk getirecek mi? Gerçekten o tatmini, o memnuniyeti ona sağlayabilecek mi? Bunu düşünüyor bu insan. İnanılmaz yalnız birinden bahsediyorum bu arada. Çevresi kalabalık olabilir. Her şeyi olabilir. Parası, pulu, malı, mülkü, etrafında bir sürü kadın ya da adam. Ama mutsuz ve yalnız bir insanı okuyoruz bugün. Kim olduğunu siz benden <laughs> daha iyi biliyorsunuzdur. Yalnızlık çok ağır geldi burada. Çok ağır bir yalnızlık enerjisi var burada. Ve ne yapacağını bilemeyen, bu aşkın aslında sonunu göremeyen, sonu yokmuş gibi, yani sanki bir şeyler olmayacakmış gibi. Neden devam ediyor peki bu aramızdaki kimyasal çekim diye sorgulayan biri. Yani inanılmaz bir çekim var. Muhtemelen şu an ayrısınız çünkü yalnız geliyor bu insan. Şunu da sorguluyor. Bu çekim neyin nesi? Yani bu kadar ayrıyken bu çekimi ben neden hissediyorum? Madem bitti ayrıldık, neden hala benim ruhum onun ruhunu arıyor dediği bir süreç ve iletişim kartıyla geldi. Yani burada bu çekim ona bir adım attırır. Bir iletişim kurma isteği çok yoğun, çok baskın. Çünkü bu çekime artık daha fazla karşı koyamayacak. Yani her şeyim var ama ben seni istiyorum enerjisi burada yüksek. Seninle iletişim kurmak istiyorum enerjisi yüksek burada bakın. 27 numaralı Lenormand kartı. Burada 27 günlük bir süreçten bahsedebiliriz. Ayın 27'sine bir dikkat edin bakalım. Bakalım burayı ne destekleyecek?
Duygularım var diyor. Yani duygularım, deli gibi duygularım, kimyasal çekim sandığı şey aslında onun aşkı, ruhsal bağı, sevgisi. Bak size bir şey göstereceğim. Yani çok fazla yükü olan bir insandan bahsediyoruz burada. Ya da bu duygular ona çok ağır geldi. Yani bu çekim, bu sevgi, bu his, istek, bu hisler, bu arzular bana diyor çok ağır geldi. Benim zaten bir sürü yüküm vardı bu hayatta. Zaten taşıdığım yükler, acılar bana ağır geliyordu. Bir de üzerine duygular eklenince ben sanki ne yapacağımı bilemez oldum dediği bir enerji var ya burada. Ama inanılmaz bir istek, inanılmaz bir tutku, inanılmaz bir arzu var size karşı burada. Anlatamam yani şu enerjiyi size. Müthiş bir şey var burada. Yani müthiş bir yalnızlık içerisinde ve aklındaki tek kişi sen ve senin duyguların. Yani sizi özleyen biri var burada arkadaşlar. Hem de öyle böyle değil. Aşırı bir özlem, aşırı bir istek, aşırı bir iletişim kurma isteği çok. Yani yoğun geldi burada. Yani yükleri fazlaca, evet. Yani ama şunu anlamaya çalışıyor. Yani ben bu yükleri bırakıp bu duygulara kendimi kaptırırsam ne olur acaba? Yani birazcık hafiflemesi gerekiyor bu insanın güzel dostlar. Birazcık hafiflemesi lazım. Çok yüklü burada duygusal anlamda. Bakar mısınız şimdi? Şu iki kartın anlamı, bunun anlamını biliyorsunuz değil mi? Yoncalar kartı zaten birçok açılımda geliyor bu. İkinci bir şanstan bahseder. Peki buradaki şans kartının üst üste gelmesi, yani bir şans istiyor bu insan arkadaşlar. Bu yüklerden kurtulup kendini hafifletip artık duygularıyla hareket edebileceği bir şans yakalamak istiyor. Ana mevzu, ana konu, onu destekleyen o kadar güzel geldi ki. Bir şans istiyorum. Of diyorum yani. Çok iyi geldi. Ay, umarım kurtulursun. <laughs> Umarım kurtulursun ve bu şansı yakalarsın gerçekten. Çünkü çok güzel bir sevgi var burada. Kime nokta atışı gider bilmiyorum ama buradaki sevgi muhteşem bir sevgi.
Evet, biraz kararsızlık yapılmış, yaşanmış. Ama iyi ki yaşanmış. O yalnız kaldığı süre zarfında bu insan bazı şeylerin farkına varıyor. Bence bu hayrınıza gelişen bir mevzu. Peki, taçlanan konu. Hadi gel bakalım. Kartları alamamam peki bugün. <laughs> Allah Allah. Pişmanlık, duygusal üzüntü, keder, depresyon, gam. Ne ararsanız var bu kişide. Çok pişmanım. Uf. Başkalarının lafına kulak asıp kendimi dinlemediğim için ve seni başkalarının fikriyle yargılayıp bencillik yaptığım için çok pişmanım dedi. Çok pişmanım. Çapa kartı. Kalıcı olmaktan bahseder. Dünkü açılımı hatırlıyor musunuz? Kader kitabın arkasına gelmişti. Kitabın kapalı kısmına gelen kart onun size söylemediğini söyler Lenormand destesinde. Yani oraya da kitap geldiğinde bir kart da arkasına çekmen gerekir sakladığı ne diye. Şimdi taçlanan mevzu da bu geliyor. Seninle bir bütün olmak istiyorum. O gemiyi bu limana çapalamak istiyorum enerjisi çok yüksek. Ve bunu yapamadığı için çok pişman. Muhtemelen araya başkaları girdi arkadaşlar. Başka insanların lafına kulak astı. Ve o yüzden de gerçekten çok pişman. Onları dinleyerek sana bencillik yaptığım için çok pişmanım diyen bir insanı okuyoruz bugün. Yani seninle kalıcı bir şeyler kuramadığım için çok pişmanım. Belki de o şansı kaybettiğini düşünüyor burada. Şimdi kupa beşlisinde bakın bu iki kupaya sırtı dönüktür. Aslında bir şansı vardır. Kupa ikilisi de bir şanstan, yüz yüze gelmekten bahseder burada. Ama buradaki o yıkılan üç kupa diyor ki ben bitirdim her şeyi, mahvettim. Ve başkalarının yüzünden, yansıtmalar yüzünden mahvettim. Ve bu beni yani başkaları bu kişinin bencilliğinde ısrarcı olmasını desteklemiş arkadaşlar ve sizi yıkmış. Aslında kendini de yıkmış, farkında değil. Yani burada hani bir şansım olur mu? Bir şans istiyorum. Şans istiyorum. Bu ilişki için şans istiyorum. Bu duyguları yeniden yaşamak için, bir şeyleri daha kalıcı yapabilmek için, sende çapalanmak için, ay tamam hadi gel buraya gel. Bir şans istiyorum diyor. Yani bencilliğinin farkında, mutsuz, depresif ve başkalarına inandığı için daha çok mutsuz ve depresif ve bencillik yaptığı için. Yani burada kalıcı olamamanın verdiği o acıyı, o pişmanlığı, o hüznü, o kederi burada görebiliyoruz arkadaşlar bugün. Peki, etkisi azalan Aa. Şimdi etkisi azalan şöyle güzel dostlar. Bu insanla evli olanlar varsa alyansla geliyor. Evlilik aşamasından döndüyseniz ya da ciddi bir ilişkiniz vardıysa diyelim. Bu kişi gittiğinde, bakın gitmek kartı var. Ciddi bir ilişkiden uzaklaşmak. Dışarıda kalmış enerji ve kılıç sekizlisi. Şimdi diyor ki ben senden uzaklaştığımda çok mutlu olurum sanmıştım. Şimdi o mutsuzlukla beraber dışarıda kalmışlık hissi, eli kolu bağlı hissi, belki gidip geri dönememe, kendini dışarıda hissetme hissi azalıyor. Yani bir bağınız varsa, bu bağdan gittiyse, kendini artık dışarıda dışlanmış, eli kolu bağlı hissediyorsa bu etki azalıyor. Yani bu insan sana geri gelmek isteyecek kısacası. Çünkü eli kolu bağlı enerji, gitme enerjisi, dışarıda kalmışlık enerjisi azalıyor. Yani bu bağı bile isteye koparan insanın şu an yaşadığı geri dönmeye engel olan durumların azaldığından bahsediyor burası. Burada şunu söylüyor. Bu ilişkiyi yeniden ciddileştirmek istiyorum. Artık eli kolu bağlı durumlar azalıyor. Kendini dışarıda bırakma hissi azalıyor. Hareket edememe hissi azalıyor. Ciddiyet sağlayamıyorsa, ciddiyet sağlayamadıysa, bundan korkuyorsa bunun korkusu azalıyor. Yani bu insan gerçekten pozitife dönüyor ya. Çok güzel geldi. Pozitife giden bir insan var. Kim için dinliyorsanız. Umarım hepinize şifa olur. Burada negatiften pozitife dönen bir insan var. Çok net. Bakalım etkisi artan bize ne diyecek? Oo. Ay arkadaşlar bakın bu evlilik teması, yüzük çok baskın geliyor. Muhtemelen birçoğunuzun çok ciddi ilişkisi vardı ya da evlilikten döndünüz, boşandınız ya da evlenmek üzereydiniz ya da birbirinize o kadar gönülden bağlıydınız ki kendinizi birbirinize ait hissediyordunuz yani. Ki kendi ilişkinize göre koyun. Şimdi burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Ne de artış var biliyor musunuz? Bakın üzüntü, acı çekmek. Şuradaki yalnız kartı vardı ya. Yani bu insan bildiğiniz hakır hakır acı çekiyor. Kalbi paramparça. Bak kupa beşlisi, yalnızlık, üzüntü, acı çekmek. Birçoğunuz beter olsun diyorsunuz biliyorum. Ama gerçekten acı çekiyor. Ve artanda geliyor etkisi, artanda geliyor. Bakar mısınız? Deliler gibi acı çekiyorum.
Ciddiyet istiyorum. Ben duygularımda, aşkımda ciddiyet istiyorum. Sana geliyor ya bu insan. Bu kadar acıya daha fazla dayanamaz bu yürek yani. Hani yüzük, kupa şövalyesi. Sana o ciddiyeti getirecek bu insan. Etkisi artan da geliyor. Sana o ciddiyeti getireceğim. Daha fazla acı çekip üzülmek bu insanda gerçekten duygularının uyanmasını sağlayacak. Bak ana şeyde kupa kralı, kupa şövalyesi. Duygular coşuyor. Duygular daha ciddi bir şekilde coşuyor ama artık o lay lay lom enerjiler, o toyluklar falan yok. Daha ciddi bir şekilde benim sana duygularım artıyor. Ciddiyet istiyorum, bağlılık istiyorum. Söz vermek istiyorum ve bu sözü tutmak istiyorum. Enerjisi çok yüksek. Gerçekten acı çeken, gerçekten üzgün ve yalnız bir insan. Sana bir ciddiyetle geliyor mu dersen %100. Gelelim bilmediğin, görmediğin ne var? Aa, çok güzel. Bakın arkadaşlar, bu insanın evi, hanesi, yuvası, zihni, aklı her neyse. Bu insan buradan bir özgürleşecek. Bunun zihin blokajları var. Bakın kılıç sekizlisiyle de geliyor. Dışarıda kalmışlık hissi var. Bu insanın yaşadığı ortam ona uygun değil. Kendini çaresiz hissediyor. Kendini yalnız hissediyor. Etrafı kalabalık olsa bile yalnız bu kişi. Bunu en başta da söyledim. Yalnız. Ve oradan özgürleşmek var. O zihin karmaşasından çıkmak var. Mutlu olmak için çabalayacak. Şimdi tılsım sekizlisi nedir? Bir kalfa enerjisidir. Ve ustalaşmak için elinden geleni yapar. Dizer de dizer. Aynı şeyi 20 kere yapar. Daha iyisini yapabilmek için. İşte sizin aranızda sürekli aynı döngü tekrarlamış olabilir. Tam bu sefer oldu dediğinde yine aynı döngünün içine girmiş olabilir. Ya tamam bu sefer yaptık dediğinde 2, 3, 4, 5, 6 hep aynı döngünün içinde kaldıysan. Bu insan daha iyisini yapmak için çabalıyor. Daha ciddiyetle, daha duygularıyla. Ama gerçekten çabalayacak. Ve sen bunu görmüyorsun şu an. Kendini özgürleştirmek için, kendini daha verimli hale getirebilmek için, kendini sana açabilmek için bu insan çabalıyor dedi kartlar. Ya bu insanın hayatında bir kurtuluş var. Sıkıştığı bir yerden, zihninden belki düşüncelerinden ama sıkıştığı bir ortam, yuva hane olur bilmiyorum. Özgürleşmek var ve bunun için gerçekten çabalamak var. Çok deneyip yapamamış olabilir ama hala pes etmemiş. Buralardan özgürleşmek var arkadaşlar. Çünkü çaba vermek istiyor bakın. Çaba çaba. İki çaba kartı ve sonunda zafer. Artık o parmaklıklardan kurtulmak. Ve o parmaklıklar gerçek değil. Kendi zihninin parmaklıkları bu arada.
Yani burada gerçekten bir şeyler için çabalayan arka planda ama senin görmediğin bir kişi var dedi kartlar. Ya bakar mısınız, o kadar istekli ki bu sefer. Şans şans. Çaba çaba. Yani bu kadar denk gelebilir mi arkadaşlar? Demek ki var. Enerji aktif şu an. Akıyor. <laughs> Cayır cayır akıyor yani. Çok güzel ya. Çok seviyorum böyle enerjiler gelince. Hadi bakalım. Görünende bilinende ne var? Dürüstlük. Tembelliği bırakıyorum dedi bak. Bu geçen açılımda da geldi. Ya bu insan tembel değil. Konfor alanı çok iyi bunun. Etrafı iyi ama artık mutlu etmiyor. Çatlıyor bak. Beni artık mutlu etmiyor oralar. Yani ben her şeye sahibim. Burada şeyle geliyor. Asa ikilisiyle geliyor. Her şeye sahibim ama mutsuzum. Çünkü bir şey eksik. Ne eksik, ne eksik? Sen eksiksin. Burada tembelliği bırakmak var arkadaşlar. Çok dürüst bir konuşma yapacak bu insan size. Dürüstçe duygularını açıklayacak. Artık tembellik yapamaz. Çünkü oradan çıkması gerekiyor. Yani çıkacak mecbur. Ama bunun için birazcık da böyle güçlenmesi gerektiğinden bahsediyor. Burada kendi çıkmazlarından kurtulmak var. Ayı kartı onu söyler. Kendi içindeki egodan, karanlık yanlarından, işte kendi bastırdığın o kötü düşüncelerden kurtulmak var. Belki bunlardan kurtulmak istemedi. Çok iyiydi çünkü onun için orası ama artık dürüst bir şekilde buradan çıkacak bu insan ve sen de göreceksin. Çünkü sen onun için çok ama çok değerlisin. Çok değerlisin. Gerçekten değerlisin. Kendini değersiz hisseden insanlar olabilir. Ben burada bunu hissettim şu an. Arkadaşlar siz gerçekten kendiniz için de o kişi için de çok değerlisiniz. Ciddi bir değeriniz var. Buna emin olabilirsiniz. Kimlere nokta atışı gidecek bu açılım bilemem. Ama bu açılım o kadar güzel geldi ki. Hepinize şifa olmasını diliyorum ben. Bakalım. Sonuç. Düşünmek, düşünmek. Düşünmekten şizofreniye bağlamak. Neyi seçeceğini bilememek. Düşünmek, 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 düşünmek ve kendisi. Kendini atıyor direkt ortaya. Düşünüyorum. Seçim yapmam gerektiğini biliyorum. Düşünmeye devam edeceğim. Ne olursa olsun bir seçim yapacağım. Ve bu seçim bizim zaferimiz olacak dedi. Çok güzel geldi. Ya bir süre daha düşünecek mi? Düşünür. Çünkü gerçekten ikinci bir şans istiyor ve bunu yakalamak istiyor bu insan arkadaşlar. O yüzden de hızlı hızlı hareket etmek yerine düşünerek daha sağlam adımlarla ilerlemek istiyor. Zafer sizindir. Zafer sizindir.
İstediği şeyi başaracak. İstediği şey seninle ikinci bir şans. Yapacak bunu. Başaracak. İnşallah diyelim. Hepinize şifa olsun. Bakalım sır. Ateş ateş sizi verdi. Sır yok ama sizi hala çekildiğinden, hala sizi çok beğendiğinden bahsetti burası. Gelelim yüksek benlik kartlarına. Biri seçen arkadaşlarım. Hiç yoktan bir şeyler yaratabilirsin dedi kartlar sana. Yani böyle yorgunsan, zihnin mutsuzsa, böyle aklına gelen bir fikir varsa onunla alakalı bir takım uğraşlar edinip bir şeyler yaratabilirsin. Sürekli uyuyup depresif oluyorsan, benim gecem gündüzüm belli değil, ben ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünüyorsan. Kartlar sana diyor ki kalk, hiç yoktan bir şeyler yap. Hiç yoktan git bir markete bir makarna al ya, hiç yoktan yani, anladın mı? Hiç yoktan bir şey yap, kendini mutlu et. Artık o depresif halden çık, o uykulu, o uyur gezer moddan çık. Benim zihnim uyuştu, benim beynim yoruldu enerjisinden çık. Artık ne görüyorum, ne duyuyorum, ne yiyorum, ne içiyorum enerjisinden çık. Ağlamaktan vazgeç. Çünkü sen güçlüsün diyor kartlar size. Peki 2 numarayı seçenler. Biraz inatçı mıyız 2 numarayı seçenler? Temel ihtiyaçlara odaklan dedi. Belki şu an bu kişiyi düşünmekten kendi hayatını doğru düzgün idame ettiremiyorsun. Çevrendeki insanlarla ilgilenemiyorsun. Kendi isteklerini yerine getiremiyorsun. Belki doğru düzgün yatıp uyumuyorsun bile. Doğru düzgün yemek bile yemiyorsun. Doğru düzgün kendi bakımını bile yapmıyorsun. Burada diyor ki temel ihtiyaçlarına odaklan. Bırak onu bunu şunu. Kendine gel. Kendinle ilgilen biraz dedi kartlar. Peki 3 numarayı seçenler. 3 numara da inatçı bu arada. Gerçekten. Şuradan alacağım. <laughs> 3 numara. Eğer doğru gelmiyorsa yapma. Hayatınızda size bir şeyler dayatılıyorsa arkadaşlar, bu böyle olacak, şu şöyle olacak, şunu şöyle yaparsan daha iyi olur. Ya da birileri size sürekli bir şeyler yaptırmaya çalışıyorsa, kartlar sana diyor ki doğru gelmiyorsa yapma kardeşim. İçinden yapmak geliyorsa yap. Birilerinin baskısıyla, zorlamasıyla bir şeyleri yapma. Sen ne istiyorsun? Ne diliyorsun? Sana doğru mu geliyor? Sana durmak mı gerekiyor? Ya da hızlanması mı gerekiyor hayatının? Eğer bu sana doğru geliyorsa sen bunu yapacaksın. Başka kimseyi dinlemeyeceksin diyor burada kartlar sana. Canım bir şey yapmak istemiyor ama birisi sana baskı yapıyor. Yap, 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 yapma. Doğru gelmiyorsa bu olay sana yapma dedi kartlar. Bugün de açılım bu kadardı arkadaşlar. Hepinize şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.